Evet arkadaşlar, zincir yağlanmasını göstereceğim. Yani birçok insanın nasıl doğru yağlanır onu bilmiyorlar. Yani şu şekilde bir yağ kullanıyorum ben. Veya şu şekilde sprey yağı. Shimano'nun yağlarını genelde kullanıyorum. Hangisi kolayınıza geliyorsa sprey aslında daha pratiktir. Ama ben size normal yağ göstereceğim. Çünkü herkesin imkanı yok sprey almaya. Yağlamadan önce zincirin tamamen temiz olması gerekiyor. Zinciri tamamen yıkadım. Arka vites attırıcı tamamen temiz. Bakınız. Hepsi. Arka kaset temiz. Ön ayna dişleri hepsi temiz. Ön vites attırıcı hepsini tamamen temizledim. Yani bütün yağdan kirden arındırdım. Ondan sonra yağlayacağım. Her bir baklanın üzerine görmüş olduğunuz gibi birer damla arkadaşlar. Bakınız. Şu şekilde her baklanın üzerine birer damla damlatıyoruz. Evet, şimdilik videoyu birazcık durduracağım baklalara damlatırken. Evet arkadaşlar, tamamen her baklanın üzerine, yani iç taraftan, öyle diyeyim. İç taraftan yağladım. Yani yukarıdan değil, üst taraftan değil, içinden yağladım. Yağladıktan sonra her baklayı şu şekilde teker teker vitesimizi attırıyoruz. Her dişlinin yağlanması gerekiyor. Evet arkadaşlar, eğer vaktiniz varsa bu şekilde yağlı bir şekilde yani bir gün beklemesi daha iyi olur. Eğer vaktiniz yoksa bir bez alıyorsunuz. Her dişli yağladıktan sonra şu şekilde fazla yağı bez yardımıyla alıyorsunuz. Her bakla yağlamamın amacı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz halkaların içine yağın girmesi lazım. Şu an her halkanın içinde yağ vardır büyük ihtimal. Evet, biraz temizliğimizi de yaptıktan sonra artık zincirimiz yağlı, bakımı yapılmış bir şekilde.